Merhaba arkadaşlar, bu videoda sigorta alanında faaliyet gösteren bazı sigorta şirketlerinin güncel teknik analizlerini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bakacağımız hisseler sağ tarafta gördüğünüz gibi AGESA, AKGRT, ANHYT, Anadolu Sigorta, Ray Sigorta ve Türkiye Sigorta alfabetik sırayla bakacağız. Bu ve benzer videoların devamı için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Ayrıca beğeni atarsanız iyi olur. Şimdi alfabetik sırayla AGESA ile başlıyoruz. AGESA hissesinde günlük grafik bakıyoruz bu arada. Buradaki her bir mum bir günü ifade ediyor. Bir alt indikatörlerimize önce bakıyoruz. MACD alttaki indikatörün bakıyoruz. Bugünkü kapanış itibariyle yeşil olduğunu, hala pozitif bölgede olduğunu, RSI'nin de sınırda olduğunu görüyoruz. Turuncu ortalamasının altında ve RSI 50'nin hafif altında 48.69'da kapatmış. Biliyorsunuz RSI 50'nin üzerinde olunca güzel ataklar yapıyor. 70'lerin üzerine gelince de artık coşku piyasası ve yavaş yavaş mal transferi oluyor. Büyükler sata geçiyor biliyorsunuz. Burada da zaten göze çarpıyor arkadaşlar. Burada RSI bakın şöyle düşen tepeleri yaparken hisse ne yapmış? Hisse yukarı gitmeye devam etmiş. Yine bakın kırmızı çizgiyle gösteriyorum. Negatif bir uyumsuzluk var. Yani RSI düşerken hisse yukarı gitmiş. Ardından burada iki tane koca kırmızı mumla aşağı çakmışlar. Neden? Çünkü burada negatif uyumsuzluk varmış. RSI düşen tepeleri yaparken hisse yükselen tepeleri yapmaya devam etmiş. Ancak bir süre sonra bu RSI'deki uyumsuzluğa kayıtsız kalamamış ve düşmüş. Birazdan destek ve direnç seviyelerinde konuşacağız. Ancak bundan evvel şöyle bir ortalamalarına da bakalım. Takip ettiğimiz 21, 34, 55 ortalamaları var. Özellikle 21'in 34 üstünde olması önemli. Yani yeşil turuncunun üstünde olması önemli. Gördüğünüz gibi hala yeşil turuncunun üzerinde ve hisse fiyatı da 55 günlük, bunlar bu üçü de Fibonacci sayısıdır. 55 günlük siyah ortalamadan destek alıyor. Hatta dün de iğne atıp çekilmiş. Bugün de yine bunun üstünde kapatmış. Hala RSI'de sınırda dedik. Şimdi destek dirençleri konuşalım. AGESA'da şöyle bir durum var. Geçmişte bu bölgede bir ikili tepe yapıp aşağı salmıştı. Bu ikili tepenin olduğu bölge aslında neydi? Dirençti. Sonra gel zaman git zaman büyük şöyle bakın bu ikili tepe sonrası Şöyle 1, 2, bu ikili tepeden sonra aşağı salıp bu sefer böyle çanaklar oluşturup dönüp buradaki topladığı güçle uzun süreli dönüp bu tarihi mavi zirvesini yukarı kırıp sonra onay almış burada. Okla gösterdiğim yerde Kasım 2024'te. Sonra yukarı görüp şu zirveyi gördükten sonra burada demin bahsettiğim negatif uyumsuzluk çalışmış arkadaşlar burada. Şu negatif uyumsuzluk etkisiyle aşağı düşmüş ve burada da manidar bir şekilde geçmişte direnç ve destek olarak çalışan yine bu siyah çizgiden destek almış. İşte bu siyah çizgi AGESA hissesinde kırmızı çizgidir. Bunun üstü devam, altı stop loss'tur arkadaşlar. Burada 134.8 bölgesindeki siyah çizgi, hatta şuradaki ihlalleri de katalım. Şu okları artık kaldıralım. Burada siyah çizginin ehemmiyetine dikkat çekmek için eklemiştim. Burada gördüğünüz gibi bu siyah çizgiler 134 ve 133'teki bu iki siyah çizgi üstünde olduğu sürece sıkıntı yok. Tekrar 163'e gider. Şuradaki düşüşte teknik düzeltme olur. RSI düzeltmesi, negatif uyumsuzluk düzeltmesi. Ancak siyahın altında sıkıntı olur arkadaşlar. Tekrar çanaklar falan yapar böyle şuralardaki gibi. Bu da ekstra zaman kaybı demek. Ama siyahın üstünde olduğu sürece sıkıntı yok. Yukarı devam. Burada da şöyle bir düşenimiz var. Kırmızı düşen. Bu da kaça denk geliyor? Etiketliyoruz. Güncel değerle 144 lira. Bu kırmızı düşeni yukarı kırarsa 163'e gider. Ve hisse daha güzel yeni zirvelere gider. Hatta maviyi de yukarı geçince. Toparlayacak olursak AGESA'da kırmızı düşen direncimiz güncel değerle 144 lira. Yatay siyah çizgiler 138, 134.8 ve 133.2 lira. Bu kırmızı düşenle yatay siyah çizgiler arasındaki şu üçgeni doldurmakla bir süre meşgul olabilir. Burada kırılım yönünü takip etmek lazım. Siyahı aşağı kırarsa stop, kırmızıyı yukarı kırarsa yukarı doğru kopacak demektir. Şu an için hisse henüz majör güçlü desteği aşağı kırmış değil. Buraya kadar çekilmeler makul karşılanabilir. Siyah çizgiye kadar geri çekilmeler olabilir. Bu normal ama bunun altı sıkıntı olur. Üstünde ise hiç sıkıntı yok. Yola devam diyor. Ve Aksigorta'ya geçiyoruz. AKGRT.
AKGRT önce bir ortalamaya bakalım. Ortalama ne diyor? Gördüğünüz gibi burada nizami şekilde dizilmiş ortalamalar yeşil, turuncu ve siyah 21, 34, 55 günlük ve hisse 2 gündür 34 günlük üstel hareketli ortalamadan destek alıyor. Ortalamalarda nizami dizilmiş durumda. Trend yukarı yönlü şu an devam ediyor. Herhangi bir bozulma yok. RSI'ye baktığımızda RSI bakın burada da benzer bir negatif uyumsuzluk. Bunda da bakın RSI düşerken hisse yukarı gitmeye devam etmiş. Ardından da deminki AGESA'da olduğu gibi AKGRT'de de iki tane kırmızı mumla aşağı doğru sert düşmüş. Yani burada yüzde kaç düşmüş bakalım. %10 gibi bir düşüş, yani bir taban yazmış. Şu an RSI de 50'nin üzerinde hala, bu da olumlu bir görüntü. RSI'nin 50'nin üzerinde olması güzel arkadaşlar. Ortalamasından hızlı uzaklaştığı için tekrar ortalamasına doğru bir tepki vermiş. 51.8'de şu an RSI. Bu güzel bir kapanış, en azından pozitif bölgede. MACD indikatörümüze baktığımızda da gördüğünüz gibi yemyeşil. Son günlerde bu düşüşlerle birlikte, cuma ve pazartesi düşüşlerle birlikte koyu yeşil barları yakmış, fakat yine de hala yeşil bölgede olması olumlu bir görüntü. AKGRT'de peki destek dirençler neler? AKGRT'de zirvesi arkadaşlar şöyle mavi çizgiyle belirttiğim bölge AKGRT'de sat bölgesi. Yani buraya gelince büyükler satışa geçiyor bu hissede. Dikkatli olunması gereken seviye burası. Buralara gelince hisse satış yiyor. Burada bakın satış yemiş. Burada daha tam bu zirveye gelmeden satış yemiş. Burada sebebi az evvel de konuştuğumuz gibi negatif uyumsuzluk, müsaade etmemiş, zirveyi görmesine bile müsaade etmeden aşağı çekilmiş. Şu an için Aksigorta'da tabii destek direnç seviyelerimizi konuşacağız. Şöyle farklı bir renkle belirteyim. Evet, mor çizgiyle belirttiğim seviye destek seviyesi. Neden? Çünkü geçmişte bakın burada direnç olarak çalışmış. Şurada da destek olarak çalışmış bir süre. Şu bölgede bir kümelenme var. Dolayısıyla burada mor çizgiye kadar geri çekilmeler kabul edilebilir. Yani 7 lira 9 kuruş. Şimdi ortalamaya göre bakalım.
<clears throat> Evet, bu da yaklaşık siyah 55 günlük ortalamaya yakın bir seviye 7.28. Bu da 7.09 muhtemelen bu bölgelerden destek alıp yukarı dönmesini bekleriz <clears throat> Aksigorta'da. Ama 7.09'un altında sıkıntı artar arkadaşlar. Bu sefer 5.85'ler gündeme gelir ki bu da çok ekstra zaman kaybı. Yani 1 lira daha kayıp demek. Bunu da unutmamak lazım. Ancak mor çizgi üstünde olduğu sürece 7 lira 9 kuruş 7.09'un üstünde olduğu sürece tekrar mavi çizgi yani 8.78 zirvesine doğru tekrar bir hareket yapmasını bekleyebiliriz. Şöyle de bir açısı var hissenin. Bakın şöyle bir açı var. Bu açıdan çok uzaklaşmış. O yüzden böyle yataya sarıp zigzaklar yapıp yavaş yavaş mavi zirvesine doğru gitmesini bekleriz. Hani burayı biraz daha açıyı gevşek tutması lazım. Bakın şuradaki açı gibi. Şu açıdan çok uzaklaşmış. Mesela burada da bu kırmızı çizgiden çok uzaklaşmış. Böyle burada da çok uzaklaşmış. Biraz yatay hareketler yapıp zigzaklar yapıp öyle mavi çizgiye gitmesini bekleriz. Fakat bu üçüncü seferki gidiş çok farklı olabilir. Güzel sonuçlara götürebilir. Şundan dolayı bu hisse geçmişte iki defa bu zirveyi geçememiş. Ama üçüncüde geçerse breakout olur. Hisse buradan kopar arkadaşlar. Buradaki mavi ile siyah çizgiler arasındaki derinlik kadar yukarı yönlü kopma ihtimali oluşur. Yani bu potansiyeli toplayarak gidiyor çünkü büyük bir çanak, ikinci büyük çanak. Buradan bu sefer bu büyük çanağı katlamaya gider. Bu da çok muazzam getiriler demek. Şu an için eklemiyorum çünkü daha erken, önümüzdeki gün ve haftalarda güncel durumu yine ele alırız AKGRT'de. Ve Anadolu Hayat'a geçiyoruz. Anadolu Hayat'ta da bakıyoruz, ortalamalarımız şu an nizami duruyor. Hisse fiyatı bu ortalamaların altına sarkmış. Hatta bugün yukarı yönlü gitmeye çalışmış ama bu ortalamalar eskiden destekti. Tabii şimdi dirence dönüşmüş. Bakın 21, 34 ve 55 günlük ortalamalara iğne atıp geri çekilmiş durumda. Günün sonunda hissenin yeşil kapatması güzel fakat hala ortalamaların altında. Peki diğer indikatörlerimiz ne diyor? Alt indikatörlere bakıyoruz. RSI 47'lerde arkadaşlar, negatif bölgede ve ortalamasının altında. Eğer yarın ya da öbür gün, yani bugünlerde tekrar 50'nin üzerine atarsa RSI, hisse yukarı yönlü güzel hareketler yapar. MACD'miz de çünkü tam sınırda, bu da sıfırda kapatmış günü. Yarın önemli. MACD eğer kırmızıya dönerse düşüş derinleşir. Ama yeni bir yeşil mum yakarsa şuradaki gibi hisse yeniden yukarı yönlü bir hamle yapabilir. Yani şuradaki gibi tekrar bir yeşil mum yakarsa yarın çok güzel işler yapar. Yani yeni bir yükseliş dalgası gelir birkaç günlük. Şimdi hissemizde destek direnç seviyelerini konuşalım. Öncelikle yatay destek bölgesi şöyle en yakın zamanda gördüğü dip bölgesi. Siyah çizgiyle gösterdiğim seviye destek. Bu destek seviyesi önemli. Bunun altı iş uzar. Biliyorsunuz bu 2024'ün flash hisselerinden biriydi. Çok büyük rally yapmıştı. Yani şuradan Nisan ayında başlattığı rally'yi 100 günde %255'lik bir hareket yapmıştı. Haliyle bu 2,5 katlık bu rally sonrası hissenin böyle bir yatay konsolidasyon sürecine girmesi de normal karşılamak gerekir. Şu an için <clears throat> düşen trendten ziyade bu yatay destekleri takip etmek makul olacaktır. Dediğim gibi ortalamaları üzerine de atarsa tekrar 118'e doğru hareket edebilir. Toparlayacak olursak Anadolu Hayat hissesinde yatay destek 95.65'lik bu siyah çizgi. Bu siyah çizginin altı mor yatay çizgiye kadar çekilmeleri gündeme getirir. 85'lere doğru, 81'e doğru. Şöyle tam sıfırlayalım. 81.75. Üstte de arkadaşlar 95.65'lik siyah çizgi üzerinde olduğu sürece 118 lira ve 146 liralık eski zirveler hedef haline gelir Anadolu Hayat'ta. Gerek Anadolu Hayat gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık güncel videoların gelmesi için kanala abone olmanızı ve beğeni ve yorumlarla destek olmanızı rica ederim. Şimdi Anadolu Sigorta'ya geçiyoruz. Anadolu Sigorta'da RSI pozitif tarafta, ortalamasının altında fakat 50'nin üzerinde olması olumlu. Ayrıca MACD indikatörümüz de gördüğünüz gibi yeşil arkadaşlar.
Diğer taraftan hareketli ortalamalara bakacak olursak da üstel hareketli ortalamalar Anadolu Sigorta'nın 21, 34 ve 55 günlük ortalamaların üzerinde ortalamaların nizami olduğunu ve hissenin de bu üç ortalamanın üzerinde olduğunu görüyoruz. Yani trendi pozitif, hisse yolunda gidiyor sözün özü. Peki hedef ne olur? Direnç nedir? Önce şuna bir Fibonacci bakalım arkadaşlar. Burada bir Fibonacci'ye mi takılmış? Hemen şöyle bir sıfırlayayım şurayı. Evet, Fibo 786'yı geçmiş ama kalıcılık sağlayamayıp düşmüş. Şimdi tekrar Fibo 786'yı zorluyor. Anadolu Sigorta'da arkadaşlar zirve fiyatı 121.9. Çanak dip seviyesi 70 lira. Oradan başlamış harekete. Şimdi bu aralarda desteğimiz, yani takip edilecek destek seviyesi 106 lira. 106 lira üstünde olduğu sürece sıkıntı yok. Devam arkadaşlar. Hatta tam şöyle yapalım. 106 lira 30 kuruş üstünde olduğu sürece 121.9 hedef olur. Zaten 121.9'u geçerse hisse bu çanak katlamaya gider. Ancak 106 liranın altına inerse sıkıntı arkadaşlar. Hissede baskı devam eder. Çünkü ortalamalarında altına inmiş olur. Ve daha alt seviyeler gündeme gelir. Mesela 98.85 ve daha alt seviyeler 86'lar gibi alt seviyeler gündeme gelir. Burada takip edilecek çizgi siyah çizgi arkadaşlar. Bu siyah çizginin yani 106 liranın üstünde olduğu sürece hedef mavi çizgi 121.9. 121.9'u yukarı kırarsa buradaki çanak derinliği kadar yukarı gider. Bunu konuşmak için belki çok erken daha ama hani arşivde bulunsun diye atalım. Olur da maviyi yukarı kırarsa elinde olanlar takip eder. İşte o zaman çanak katlamaya gider. Burada yaklaşık şöyle tam sıfırlayalım. 200 liralara, 209 liraya kadar bir çanak katlamaya gider. Bu da iki katlık bir ekstra potansiyel demek. Şimdi Ray Sigorta'ya geçiyoruz.
Ray Sigorta'da bir önce alt indikatörlere bakalım. Şimdi bu hissede bakın deminki konuştuğumuzun aynısı. RSI aşırı yükselmiş. Bakın 86'ları görmüş. Aşırı şişmiş bir RSI. RSI bu seviyelere gelince ne dedik? Sat tuşuna basıyorlar. Hisseyi aşağı salıyorlar. Bakın geçmişte de aynı şey. Burada da yine bakın RSI tepelere gelmiş. Buralardan aşağı salmışlar. Yani dikkatli olmalı. Her zaman sert düşmüyor belki. Mesela burada az düşmüş, az düşmüş. Burada da az düşmüş ama burada sert düşürmüşler. Negatif uyumsuzluk nedeniyle. Yani RSI düşerken hisse yukarı gitmiş, sonra bir basmış hisse tepe taklak olmuş vakti zamanında. Bakın buradan bir %50 düşmüş. Şimdikine bakıyoruz ne kadar düşmüş. Yine %52'lik bir düşüş olmuş. Sonra buralardan dönmesini bekleriz. Neden? Çünkü tam tersi de çalışıyor RSI. Burada da bakın RSI dip bölgeye gelmiş. O 28'e gelmiş mesela burada. Hatta 21.8'e inmiş. Buradan hisse bu sefer yukarı yönlü hareket etmiş. Buradan bakın gördüğünüz zirveye bakıyoruz. %70'lik bir yükseliş yapmış. Yani buradan da hisse yine RSI kaça gelmiş? 28'e gelmiş arkadaşlar dip bölgelere. Yavaş yavaş buralarda hissenin bir sakinleşip yukarı yönlü tekrar bir hareket başlatmasını bekleriz. Mesela burada da RSI dibi görmüş. Buradan biraz yükseliş kaydetmiş. Mesela %30'luk bir yükseliş olmuş. Özetle RSI 70 üzerine gelince sat tarafı çalışıyor. 30'un altına gelince de daha çok alıcılar, büyük alıcılar devreye giriyor. Tabii her zaman olmasa da çoğunlukla çalışıyor bu. Bazen ne yapıyorlar arkadaşlar? Dipten hemen tepki vermiyor da pozitif uyumsuzluk oluşturup öyle götürüyorlar. Bu sürede bir bezdirme süreci de olabiliyor elbette. Peki şöyle bir de diğer göstergemize bakalım. MACD'de evet direkt kırmızıyı yakmış zaten, bu kadar peş peşe düşüşler olunca negatif bölgeye geçmiş o da. Ortalamalara bakalım. Ortalamaların da hepsini aşağı kırmış. 21, 34, 55 bütün Fibonacci sayılarını aşağı kırmış durumda. Dediğim gibi RSI'nin aşırı yükselmesi ve oluşan negatif uyumsuzluklar maalesef bu tarz durumlar oluşturuyor. Satmaya fırsat da bırakmıyor bu tarz durumlarda. O yüzden RSI 70 üstüne gelince çok dikkatli olmak gerekiyor. Çıkarılacak ders budur. Üstte de şimdi bu hissenin destek dirençlerine baktığımızda zaten geçmiş zirvesi buymuş. Yani yatay mavi çizgi.
629 lira. Aslında bu direnci yukarı kırmış, çok güzel. Yani buradaki çanağı yukarı kırmış. Tam üzerinde tutunmaya çalışırken işte buradaki uyumsuzluk, RS'nin aşırı şişmesi, yani hissenin seri bir şekilde buraya gitmesi bu sefer buradaki yükselişi boğa tuzağı olarak bırakmış. Yani şuradaki bölge boğa tuzağı. Normalde şuradaki çanağı katlamaya gitmesi gerekir. Ama maalesef şu RS'nin aşırı şişmiş olması hissede bu şeyi senaryoyu çökertiyor ve bu yükselişi boğa tuzağı olarak bırakıyor. Peki destek seviyesi ne olur? Bunu belirtelim. Evet, Ray Sigorta'da yatay destek, güçlü destek bu arada. Çünkü bu çizgi çok çalışmış. Siyah çizgi çok çalışmış destek olarak. Yani bakın burada dirençmiş. Burada destek. Şu bölgede komple destek olarak çalışmış bir çizgi. Şimdi yine destek olarak çalışmasını bekleriz teknik olarak. Yani 375 lira bu hissenin dönüş bölgesi olmalı. Piyasanın abartması halinde, yani tepkiyle dönmeyip aşağıda sürüncemede işi bırakmaları halinde ise 312'ler gündeme gelir. Burada yatırımcı kararına kalmış. Dileyen 375'te 5'in üstünde tutmaya devam eder. 375'in altında stop olur. 312 desteğini takip eder. Durum bu şekilde. Yani siyah çizgi kritik 375 güçlü destek, buradan dönmesi beklenir normal koşullarda. 375'in üstünde olduğu sürece de hedefler tekrar eski zirve 629 ve 796 lira olacaktır. Gerek Ray Sigorta gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık videolar için, videoların daha sık güncellenmesi için kanala henüz abone değilseniz mutlaka abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca beğeni ve yorumlarla da videoya destek olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Ve şimdi geldik Türkiye Sigorta'ya. Türkiye Sigorta'da da gördüğünüz gibi böyle büyük bir çanak, böyle kulp yapıyor gibi ama zirvesini görmemiş. Burada da yine Fibo 786 bölgesine takılmış gibi duruyor. Bakalım şöyle.
Evet, Fibo 786 kırmızı çizgiyi geçemiyor. Yani üstüne atıp çekiliyor. Yine üstüne atar gibi yapıp iğne atmış. Üçüncü de bugün itibariyle bakıyoruz üstünde kapatmış. Bu olumlu bir görüntü. Fibo 786'yı kırdıysa hedef eski zirvesi olacaktır elbette. Şimdi biz bir göstergelere önce bakalım. Göstergeler de güzel duruyor. Sadece şurada bir negatif uyumsuzluk var gibi, o bir tık dikkat gerektiriyor. Yani şöyle RSI düşerken, şöyle RSI düşerken hisse fiyatı bakıyoruz, hisse fiyatı biraz bir uyumsuzluk var arkadaşlar burada. Umarım RSI yukarı doğru atak yapar ve negatif uyumsuzluk olmaz. Çünkü olursa diğer sigorta hisseleri gibi bunu da tepe taklak yaparlar. İzlemek lazım dikkatle. Şu an RSI pozitif, her şey yolunda ama destek belirleyeceğimiz destek seviyesine riayet etmek icap eder. MACD de gayet güzel pozitifte duruyor. Yemyeşil, her şey yolunda duruyor. Dediğim gibi burada sadece dikkat edilecek husus negatif uyumsuzluklar. Peki ortalamalar nasıl? Ortalamalar da gördüğünüz gibi nizami bir şekilde dizilmiş. 21, 34, 55. Hisse geliyor, buna değiyor, gidiyor falan. Şu an trend yolunda görünüyor her şey. Peki biz neye karşı negatif uyumsuzluk çalıştırırlarsa nereden dikkat etmemiz lazım? Satış seviyesi ne olmalı? Ya da nereden kar alıp çıkmalıyız sorularının cevabı arkadaşlar burada belirleyeceğimiz destek seviyesinde olacaktır. Şöyle bir siyah çizgiyle belirtelim. Evet, şu an siyah çizgi, yani geçmişte direnç, şurada yine direnç, şurada yine direnç olarak çalışan bu siyah çizgiyi ne yapacağız? Destek seviyesi, yani stop loss seviyesi olarak takip etmek gerekir. Onun altı sıkıntı arkadaşlar. İş uzar, zaman kaybettirir vesaire vesaire. Ama şu an için 16.48'lik siyah çizgi üzerinde olduğu sürece hedef 19.39 lira olur. Zaten mavi çizgi, yani 19.39'u kırarsa da şu mavi ile mor çizgiler arasındaki bu çanağı yukarı yönlü katlamaya gider ki bunda da muazzam potansiyel demek, muazzam bir getiri demek. Ama şu an için bunu konuşmak erken.
Önce şu siyah üzerinde tutunması önemli. 16.48 ve 19.39 zirvesini yukarı kırması önemli. Türkiye Sigorta'da resim bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bunu şey yaparsa yukarı yönlü kırarsa da mavi zirvesini kaça denk geliyor? 34 liralara kadar götürüyor. Evet, Türkiye Sigorta'da da durum bu şekilde. Gerek Türkiye Sigorta gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık güncel videolar için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.